İşte eski kafaların çocuk eğitimi üstüne barbarca kuralı. Geçmiş zamanda, her nedense 4 rakamının uğru denenmiş olacak ki, çocukları 4 yaşında 4 aylık okula başlatırlardı. Henüz kundak kokan bu yavru, tokatının şaplağı bir çeşit cennet diploması vehmedilip, bağnaz kavuklunun vahşi eğitimine bırakılırdı. O nasırlı, acımasız elin şiddetle indiği körpecik yanağa yer yer kan otururdu. Açan gül işte bu cinayetin sembolüydü. Dayağı cennete sokan ahmak kimdir ki hain hocalar onu kendilerinden yana, çocuklara karşı düzenleyerek oradan çıkarıyorlar. Aman hoca efendi, vurma, köpeğin olayım. Of, ölüyorum. Anneciğim, anneciğim. Allah aşkına vurma hoca efendi. Bir daha yapmam. Vallahi ezberlerim. Ah anam, ah. Ama sonunda ses kesilir. Debelenmeler durur. Baygını kaldırırlar. Pencere önündeki mezarlığın ölüleriyle bir yüzeydeyiz. Hep bu ölüleri diri tanıdıklar gibi belledik. İşte Kemankeş Halil Efendi. İşte koca kavuklu Sekban Yusuf A. Bu yosunlu, küflü taşların ahiret yazılarını yalan yanlış sökmeye uğraşmak bizim için bir çeşit alıştırmaydı. Sarıklı zebani, seni öldürtürüm. Sakalından şu dut ağacına astırır da ibret için seyrine baktırırım. Bu masumlardan önce asıl sen sopa terbiyesine muhtaçsın. Kim bilir ne kadar sayısız Türk çocuğunun acı yaşlarıyla ıslanmış barbar hocalar devri. Bugün müzelerde seyredenler elbette bu acı belge önünde ürperti geçirirler. Eğitim, şiddetin değil, sevginin eseridir. Eti senin kemiği benim anlaşmasına gelince artık bunu büsbütün bir kasaplık alışveriş buluyorum. Geçmişten kalma çok yanlış alışkanlıklarla doluyuz.